Kişinin camiye girip de iki rekat namaz kılmaması kıyamet alametlerindendir. Hakim bu hadisin senedinin sahih olduğunu bildirmiştir. Kıyamet alametleri önemine göre küçük ve büyük diye de sıralanmıştır. Küçük alametlere dini hayatın zayıflayıp kötülüklerin yayılmasına dair olaylar dahil edilirken, büyük alametleri kıyametin kopmasından kısa bir süre önce meydana gelecek harikulade vakalar oluşturur. Mescitlerin sadece yol olarak kullanılması ve mescit namazının terk edilmesi kıyametin küçük alametlerindendir. Cami ve mescitleri yol edinmek saygısızlık sayılmıştır. Çünkü camilere ve mescitlere saygı göstermek demek Allah'ın dinine saygı göstermek demektir. Bu da iman ve takvayı gösterir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Her kim Allah'ın dinine saygı gösterirse şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Hz. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz de şöyle buyurmaktadır. Sizden kim mescide, camiye girerse iki rekat namaz kılmadan oturmasın.